עכשיו אנחנו ניתן לכם החלטה השחרור שלכם.
Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin Kassam Tugayları, Gazze Şeridi'ndeki İsrailli esirlerin tutuklu bulunduğu tünelleri ilk kez paylaştı. İsrail'in hukuksuz şekilde tutukladığı yüzlerce Filistinli esirin tahliyesi karşılığında serbest bırakılan Eli Sharabi, Or Levi ve Ohad Ben Ami isimli İsrailli rehinelerin 15 ay boyunca tutuldukları askeri tünelin görüntüsü ilk kez yayınlandı. Kassam Tugayları'nın esir değişimine ilişkin yayımladığı videoda yer verilen görüntülerde, bir Filistinli gardiyanın İsrailli tutuklulara tahliye bildirimini okumasının ardından 3 rehine seviniyor. Bir arada tutulan esirler daha sonra sevinç duygularını birlikte paylaşıyor. Tutuklulardan Ohad Ben Ami, diğer rehinelerin serbest kalabilmesi için ateşkesin ikinci ve üçüncü aşamasının da devam etmesi gerektiğini belirtti. El Sharabi, “Keşke kardeşim de benimle dışarı çıksaydı fakat askeri saldırılarla İsrail hükümeti onu öldürdü. İsrail hükümetinin tutukluları serbest bıraktırmasının tek yolu müzakeredir” diyor. Or Levi ise “Kassam Tugayları'na teşekkürler. Artık serbest bırakılacağız ve evlerimize döneceğiz” dedi. Daha sonra gardiyanlar eşliğinde tüneller arası bağlantıları yürüyerek geçen İsrailli esirlerin tünelden çıktıktan sonra iki farklı otomobille Deir Belah'taki esir mübadele töreninin gerçekleştirildiği alana taşınıyor. Videonun devamında tahliye anlaşması kapsamında gerçekleştirilen merasime ilişkin kayıtlara yer veriliyor.